Emre, bu takımı alıp
Cici kuş. Cici kuş.
Nereye? Böyle mi kalalım istersen?
Cici kuş. Cici kuş.
Buyurun yeni telefonunuz.
Cici kuş. Gel. Cici kuş.
Şimdi Vestel yüz iki ekran Smart L E D
Cici kuş. Cici kuş. Öpücük ver. Cici kuş.
Yıllar önce ayrılıp kendi
Hmm. Cici kuş.
Sol Twix'te bisküvit yerine karamel dökülürken sağ Twix de aynı şekilde.
Babacık.
Sol Twix'in çikolatayla kaplanırken sağ Twix'te aynısı yapılır.
Babacık.
Aynı lezzetli olmalarına rağmen mucitlere göre kendi Twix'leri daha lezzetlidir. İkisini de dene, tarafını seç.
Cici kuş.
Ben de küseyim. Tek elinden bile vazgeçmem.
Babacık.
Dökülme karşıtı Elsevharji'nin direnç çarpı üç. Dökülmeyen güçlü ve dirençli saçlar için eşsiz protein üç etki.
İyi oğlum. Oğlum.
Besler. iki. Kökten uca güçlendirir.
Aferin oğluma.
Dökülmeyen dirençli saçlar.
Aferin oğluma.
Kendimi yenilmek.
Cici kuş.
Elsevharji'nin direnç çarpı üç.
Benim o cici kuşum nerede cici kuşum? Cici kuşum nerede?
Arasındakilere uygun yatış
Cici kuşum nerede?
hepsi burada nokta com'da sadece iki yüz kırk.
Cici kuşum burada mı? Cici kuşum nerede benim? Cici kuşum nerede? Bir öpücük ver. Bir öpücük ver. Babaya öpücük. Hmm. Babaya öpücük. Baba. Öpücük. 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 Öpücük ver. Öpücük ver babaya. Hmm. Babaya öpücük ver. Babaya bir, bir öpücük daha ver. Babaya bir, bir öpücük daha ver. Hmm. Aferin. Yeter mi? Yeter mi? He? Yeter mi? Cici kuş. Hmm. Yeter değil mi? Yeter. Yetti mi? Hadi bay bay de. Bay bay de. Görüşürüz de.